Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlere bir iyilik videosu çekmek istedim. Ee, düşük bütçeli iyilik nasıl yapılır? İyilik yapmak istiyoruz ama paramız yok ya da bütçe ayırmak istemiyoruz diyorsanız eğer, e, bu video sizler için efendim. Evinizde yediğiniz, içtiğiniz, e, ürünlerin kutularını biriktiriyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bunları biriktiriyorsunuz. Ee, sokak hayvanlarının çok bulunduğu noktalara içine su doldurup koyuyorsunuz efendim. Ve hayvanlar e, en azından temiz suya kavuşmuş oluyorlar. E, ve sizler de iyilik yapmanın mutluluğunu yaşamış oluyorsunuz. Bedeninize, ruhunuza bu mutluluk şifa oluyor efendim. Ee, bir başka iyilik videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.